بسم الله الرحمن الرحيم. ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين.
Ne zaman ki onlara Allah katından yanlarında bulunanı Tevrat, doğrulayıcı bir kitap Kuran geldi, daha önce inkar edenlere karşı yardım isteyip dururlarken o bildikleri Kuran kendilerine gelince onu inkar ettiler. Artık Allah'ın laneti inkar edenlerin üzerinedir.
بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين.
Allah'ın kullarından dilediğine lütfundan bir şey indirmesini kıskanarak Allah'ın indirdiklerini inkar etmekle kendilerini karşılığında sattıkları şey ne kötüdür. Bu yüzden onlar gazap üstüne gazaba uğradılar. İnkar edenler için alçaltıcı bir azap vardır.
وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا بِمَا وَرَاءَهُ وَهُوَ الْحَقُّ مُصَدِّقًا لِّمَا مَعَهُمْ ۗ قُلْ فَلِمَ تَقْتُلُونَ أَنبِيَاءَ اللَّهِ مِن قَبْلُ إِن كُنتُم مُّؤْمِنِينَ؟
Onlara Allah'ın indirdiklerine inanın denildiğinde biz sadece bize indirilene inanırız derler ve onlar başkasını, yanlarındakini Tevrat'ı doğrulayıcı gerçek olduğu halde inkar ederler. De ki, eğer siz inanmışsanız niçin daha önce Allah'ın peygamberlerini öldürüyordunuz?
وَلَقَدْ جَاءَكُم مُّوسَىٰ بِالْبَيِّنَاتِ ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ مِن بَعْدِهِ وَأَنتُمْ ظَالِمُونَ.
Şüphesiz Musa size apaçık mucizeler getirmişti. Sonra siz bunun ardından buzağı tanrı edinmiştiniz. İşte siz böyle zalimlersiniz.
وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُم بِقُوَّةٍ وَاسْمَعُوا خُذُوا مَا آتَيْنَاكُم بِقُوَّةٍ وَاسْمَعُوا قَالُوا سَمِعْنَا وَعَصَيْنَا قَالُوا سَمِعْنَا وَعَصَيْنَا وَأُشْرِبُوا فِي قُلُوبِهِمُ الْعِجْلَ بِكُفْرِهِمْ ۚ قُلْ بِئْسَمَا يَأْمُرُكُم بِهِ إِيمَانُكُمْ إِن كُنتُم مُّؤْمِنِينَ.
Hani bir zaman Tur Dağı'nı üzerinize kaldırarak sizden söz almıştık. Size verdiğimiz Tevrat'a sımsıkı sarılın ve dinleyin demiştik. Onlar ise dinledik ve isyan ettik dediler. İnkarları yüzünden kalplerine buzağı sevgisi doldurulmuştu. De ki, eğer inanan kimseler iseniz, imanınız size ne kötü şey emrediyor.